Sosyal medyada sürekli gördüğümüz şu röportaj videolarından siz de yapmak ister misiniz? O halde size en kolay yöntemi anlatıyorum. Google'ın Gemini'ine giriyorsunuz ve buradan bir ödeme yapmanız gerekiyor. Ama ödeme bir ay boyunca ücretsiz olarak veriyor. Siz de kredi kartınızı ödemeyi yaptınız. Ardından hemen ödemeyi iptal edin. Aboneliğinizi iptal edin. Bir ay boyunca ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığını adım adım gösteriyorum. Siz de hemen sokak röportajlarını buradan yapabilirsiniz.
Google Gemini'yi indirdikten sonra yukarıda isminizin olduğu yere tıklayın. Burada aboneliği yönetim bölümü var. Buraya tıklayın ve bir ay boyunca yedi yüz elli gibi bir e, ücret var. Bunu kaydedin, onaylayın. Zaten hemen iptal edeceğiz. Merak etmeyin, parayı çekmeyecek. Ardından tekrar aynı bölümden iptal edin.
Abonelik işlemlerini tamamladıktan sonra şimdi yapmamız gerekenler ChatGPT'ye geçmek. Benim gösterdiğim metni siz de ChatGPT'ye yazıyorsunuz. Gösterdiğim şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz ve bunu Gemini'ye giderek video bölümünden yüklüyorsunuz. Aslında oldukça basit. Hadi siz de hemen deneyin. Keyifli röportajlarınızı bekliyorum.